Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben de Ayşenur.
Bugün sizlerle birlikte yeni Kılıç Simulator diye bir oyun var. Onu oynayacağız. Arkadaşlar bu arada beni eklemek isteyenler ismim Ayşenur Emre 45. Ama size Shadow Light diye gözükecektir. Çünkü ismini değiştirmiştim, Shadow Light. Ama mesela öyle ekleyebiliyorsunuz. O yüzden gerçek ismini söyledim. Bakayım. Devam et diyor. Swing to gain power.
Abi biliyorum ben nerede olduğunu.
Spawn. Hop 10 puan kastık. Your power is your damage.
Abi burada bak şey var.
Bir dakika arkadaşlar. Kısa bir azıcıktan sonra geri geldim. Oyun beni bir yere götürüyor. Götürme oyun, istemiyorum ya. Bakın oyun tuttu götürüyor beni bir yere.
Abi benim kılıncım değişti.
Aha bunlara sataşmam lazımmış. Gel buraya.
Abi beni görüyorsun değil mi?
Sen niye onları dalıyorsun lan? İlk önce küçüklere dalacağız.
Hemen bu büyüye daldım.
Eski kılıç diye bir şey geldi.
Abi ben yeni kılıç aldım.
Evet. Zaten arkadaşlar kemik hançeri.
Abi benim kılıncım değişti o yüzden.
Kemik hançeri mi daha? Sus bir dakika.
Abi
Kemik hançeri daha güçlü şimdi.
benim kılıncım bu.
Sus.
Gel lan buraya.
Bana da almıyorsun.
Hemen buraya.
Artık zayıf yumurtayı karşılayabilirsin diyor. Weapon inventory diye bir şey. Ya ben niye bunları takayım abi, eski.
Abi ben yeni...
Bunun gücü daha fazla.
Yay. Şimdi yeni kılıç alabilirim.
Git bana yumurta aç diyor. Oyun sen niye bana yaptırıyorsun oyunu ya? Ya açmayacağım belki yumurta, sana ne yani?
Gel lan buraya.
Hop yumurta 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 yumurta. Kedi. Allah cezanı. Ha çok tatlıymış. Ne bakıyorsun lan?
Hemen.
Gel lan buraya.
Abi.
18K güç mü? Yok.
Aa benimki daha fazla.
Aa adam 2 milyon vurdu.
Abi. Abi. Benimki daha.
Bunları kesersen. Ne yapayım aşağı daha fazla. Hop. Yo hok. Tüh. Ölmüyor lan bu. Aha yeni bir şey verdi. En iyilerini tak diyeyim. Oo kaç vuruyor lan bu? Güzel vuruyor. İşte benim nasıl çekicim var. Bak balyoz. Hem daha fazla vuruyor. 500. Oo tarıyor tarıyor.
Hop taş kılıç. Ya ne yapayım abi taş kılıcı ben ya. En iyilerini tak diyorum. Dikenli kulüp daha fazla. <laughs> Dikenli kulüp. Arkadaşlar siz unutmuşsunuz ya. Arkadaşlar bu arada video like attınız mı? Yorumlara. Bu arada bir tane takipçimiz benim bayağı bir eski videoma galiba bir tane yorum atmış, Emre Kocak. Bu videoyu izlerse Emre Kocak'a bir şey demek istiyorum. Onu buradan sevip saydığımı unutmasın. Ve bana bir yerden ulaşabilir mi? Yani yorumlardan bana yazsın. Çünkü ona bir şey diyeceğim.
Abi ben 4 bunlara geçtim.
Çok güzel bir şey diyeceğim ona. Yani Emre Kocak bu videoyu izliyorsan bana bir gel. Ya yorumlardan bir gel bana. Aa bir şey buldum. Tak. Kırılmıyormuş neyse. Bu oyunda arkadaşlar oyunun mantığını falan bilmiyorum.
Abi sen kaçıncı yerdesin?
Ya ne yapayım, nereden? Aa Ayşe direkt buraya geçmiş. Hırslı.
Hemen bunları da öldüm.
Oha lan çok güçlü oğlum. 300K canı var. Ama benim kılıcım güçlü. Benim taş kömürüm ne diyor adı neyse. Hocam hile var. Bunun kaskı var.
Yeni kılınca geçtim.
Geçti mi? Hocam bunu ben döverim ki. Çok kolay bunun dövmesi. Ölmüyor. Ölüyor. Hop. Öldü. Kemik hançeri. Yok. Ben de güzel bir şey verecek sandım ya. Kötü bir şey ver. Ben bir üst kademeye gidiyorum Ayşe. Bunlar güçsüz.
Benim yanıma mı?
Hayır. Ben senin yanındayım zaten. Daha üste gidiyorum. Patron önde. Gel bakalım gel. Ben sana pantolonu göster. Oha lan o kim? Yok yok. Kim kimi dövüyor gösteririm lan ben sana. La insan dediğim başını öyle tutmaz. Düzgün dur. Dur lan bu petler ne işe yarıyor? He. Hocam burada bir yerlerde boss vardı. Arkadaş kesiyormuş onu ya. Kaç milyon gücü kaç kaç? Gel gel. Gel lan gel lan ben kime? Ben kime ne yapacağımı iyi bilirim. İşte ikimiz bunu da dalak anca öldürürüz.
Dalsana aşağı, hızlı vuramıyor musun? Devam et istersen onları yapma. Öldü mü lan?
Öldü lan.
Ne ara? La ben daha vuruyorum. Gitmiş kaçmış bir yere. Ben de daha orada mal gibi vuruyorum bunu. Çıktı. Geri çıktı, geri çıktı.
Nerede?
La bir tane çocuk takmış kafaya, öyle bir vuruyor ki. Ya abicim bir sal ya. Abi 100k 100k 1 milyon 1 milyon vuruyor. Ya abi bir tane bize sal ya. Arkadaşlar bu kim? Adını veriyorum. Adı şey. Pet bir çekil. Adı Cibubur diye bir şey. Şu arkadaşa söylesinler biraz ya. Ya hocam hile var ya. Ben gidiyorum valla. Öyle boss mu kesilir Allah'ım? Oyunun zevki kalmamış. Bu ne? Adam bir vuruyor zaten, öldük. Hop. Hocam ben tersle hatta attım. Kaç. Hop dikenli. Ya bendeki ne? Gidiyorum ben pet açacağım ya.
Abi nasıl kılıncı?
Bir zindan kapısı açıldı.
Abi nasıl kılınç alıyor?
Oha lan sende bu var mı? Niye almıyor? Lan ben onu çıkartmak için 2 saat uğraşırım. Çocukta ne var almıyor.
Ne bana?
Ya bunda bu abi de hile var ya. Çok güçlü vuruyor ya. Aha gidin gidin.
Dur ben azıcık daha kalkıyorum. 500 diyelim.
Senin kılıç daha fazla vuruyor ha, bunu öğren. Benim 17 vuruyor. Benimki kaç bilmiyorum ama. Seninki daha fazla, seninki destansı. Hadi aşağı alırız biz. Türk gücü.
Ben Türk şapkası var bende. Ya ben 500 kasmam doğru. Ha ben 5.
Ben de kasacağım.
Benimkine bak.
Benimki daha az. Seninki 63 bin, benimki daha az.
K K.
Benim de 59K.
63K.
Seninki 63K. Seninki daha fazla.
Elmas.
Oha lan sen 61 vuruyorsun. Elmas senin. Elmas bakayım. Elmas evet benim daha fazla. Ama elmas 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 o elmas. Evet çıktı. Bana da çıktı. Yo.
Lan ben bununla devam et.
Hulk.
Lan
Gel buraya kırmızı şort giy. Oh. Ölür ya. Ölür ölür. Ya ölmüyor. Abi shift.
Abi 500K mı lazım oraya?
Evet. Sen dalmıyor musun oğlum boss'a? Sen oradakine mi dalıyorsun?
Alır.
Ben buradakine dalıyorum valla. Ben öyle bir vuruyorum ki sana. Ben iki elimi kullanıyorum, daha hızlı geliyor. Adamın ağzına sıçtım yalnız. Ben boss boss dinlemem. Hop. Bunların hepsini satacağım valla.
Abi arkadaş.
Ay arkadaşlar <laughs> yeter. Sizi unutup duruyorum. Ben daldım mı dalıyorum.
Ölsen de artık be.
Arkadaşlar şimdi bir gideyim bir pet bakayım.
Heh.
Arkadaşlar 500K çok istiyor ya.
500K.
Yani 500K istenir mi o? 50K'lık yumurta, buranın en güçlü yumurtasını açayım bari. Hadi efsane bir bebek koy. Ne işe yarıyor bakayım? Güçlü yani. Güçlü mü? Tabii.
Abi yeni kılıç.
Boşuna 50K verdim ya. Ne diyor? Boss kapısı.
Abi yeni kılıç.
Ya ne? Oha. Kaç vuruyor bakayım? Dur ver bakacağım. Nereden düşürdün? Kaç vurduğunu? 28 çüş. Tank küreği mı? Bu ne lan? Arkadaşlar bir yer buldum. 25 dakika var daha bitmesi. Dükkan diyor. Ha, buradan bir şey oluyor da. Ne bilmiyorum ama içeri gireceğim bakalım, merak ettim. Giremiyor. Arkadaşlar şu oyunu bilen bana biri yazsın. Niye giremiyorum ben oraya? Arkadaşlar videoyu burada sonlandıracağım muhtemelen. Arkadaşlar burada sonlandırıyorum videoyu.
Abi ben oyunu oynayacağım.
Muhtemelen diğer yerlerimizde daha gelişmiş oluruz. Hepinize bay bay arkadaşlar.